Nurgül Hanım, Ormus GMS ürünü kalça kireçlenmesi için aldığım 40 kilit ile beraber kullandım. 1,5 senedir çektiğim dayanılmaz ağrılarım ilk defa bir hafta içinde %40 azaldı. Bir hafta içinde. 1,5 senedir çektiğim ağrılar kalça kireçlenmesi nedeniyle 1,5 senedir çektiğim ağrılar birinci haftada %40 azaldı. Ağrı yüzünden bölünen uykularım artık yok oldu. Ormus GMS ile halsizlik ve tenisçi dirseği nedeniyle oluşan iltihaplı ağrılarım yok oldu. Tenisçi dirseği şurada oluşan iltihabik yapı onu yok etmiş. Maşallah.